Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güray Güray Minecraft'tan görüşürüz oynamıyoruz. Bugün arkadaşlar <clears throat> Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Mehmet var, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Bu bölümde arkadaşlar evi tamamlayıp madene gideceğiz. Maden yapacağız. Odun topluyor mu?
Evet.
Getir kanka. Arkadaşlar ilk video 126 görüntüleme almış. Çok sevdiniz biliyorum. İkinci bölümde biz de çekelim dedik. Hadi. Gel.
Ben de teşekkür pek mi var mıdır? Ne oluyor lan benim Minecraft'ta?
Tamam. Hı. Ama bu odunlardan olur mu ki? Çatıda.
Olur.
En iyisi tamam arkadaşlar. Bir çatıyı bunlardan yapacağız.
Yarısını yapmıştık ama renkli oldu bak.
Arkadaşlar biz çatıyı yapalım. Geri döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çatıyı tamamladık da. Arkadaşlar buralar böyle oldu. Video dışında galiba biz bunu 3. bölüme kadar yetiştirebilir miyiz? Bunu değiştiririz aslında. Şimdi ne yapalım?
Ya şimdi değiştirsene. O bunun varken.
Yok kanka, dursun şimdilik. Bunları boş harcamayalım. Şimdi ben bir taşlar alayım.
Kapışma yasak, kapışma.
Şuradan bir kazma daha yapayım. Kanka ineceğiz seninle hadi. Arkadaşlar bu bölüm dediğim gibi madene ineceğiz.
Ne bulayım ayakkabı.
Aa dur. Daha şundan hop. Dur daha yap. Hop. Şimdi şuradan
Gel lan buraya. Creeper.
şöyle mi yapsak?
Creeper.
Tamam, 16'la 16 tane yeterli galiba. Odun alacağım çünkü arkadaşlar aşağıda crafting table'a falan ihtiyacımız olur. Ha neredesin?
Creeper'ı öldürmeye çalışıyorum.
Öldürdün mü peki? Yemek yesene, yok mu? Ye yemekleri.
At, at gel lan.
Al şunu al. Al.
Torcu mu?
Dur.
Elma mı?
Kaç oldu? Doldurmadı. Dur.
Sen pişir bunları.
Dur. Ben sana iki tane vereceğim. Kanka tamam değil.
Bak hakkımı bilmiyorsun. Oraya da arkadaşlar Mehmet şey yapmış. Maden giriş yapmış oraya da. Hemen olsunlar da.
Ana odun var la. Burada şey var, kömür.
Al kanka. Kömür lazım oluyor. Hadi. Tamam aldım. Şunu da pişir. Arkadaşlar madene ineceğiz. Sessiz kalabiliriz videoda. Çünkü arkadaşlar pek konuşmalık niyetimiz yok. Hemen şu dur. Şunları da alayım. Kanka. Hadi gel madene. Seni görüyorum, madene gel.
Tamam.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Madene gel lan.
Hangi madene?
Bizim madene.
Benim koruduğum ama.
Evet. Yürü gel. Dur. Oğlum bak içimden geçip duruyorsun. Hı. Arkadaşlar bugün demir falan bulmamız gerekiyor yani.
Demir çıkar mı ki?
Bilmiyorum.
Bak en altlarda kesin demir var. Torç kartı 14 tane mi?
Evet.
Yeter mi?
Yap gel yapabiliyorsan.
Aynen dur.
Yapıp gel hadi. Ben ine durayım şuradan şöyle.
Kanka akşam olursak zor çıkarız ha. Ben söyleyeyim sana.
Hı?
Akşam olursa zor çıkarız.
Akşam mı şu anda?
Olur.
Akşam mı şu anda? Oğlum bunlar ne ya?
<clears throat> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Artı 100 like istemiştik önceki videoya. Arkadaşlar like atmıyorsunuz. Yani belki de seriyi bitirebiliriz.
Oha. 64 tane. 16 tane şeyim var torçum.
Belki seriyi bitirebilirsiniz, like atmıyorsunuz. Seriyi bitirebiliriz.
Abi akşam oluyor bence, gel.
Bu kadar izleniyor.
Yatakları getireyim mi?
Getir.
Hadi. Yoksa gelemem.
Dur getirme getirme.
Gel, getiriyorum abi artık dur.
Şimdi öleceğim.
Ölmeyeceğim. Daha o aşağıya kadar gelelim. Ne indin oğlum sen? Dur bekle, yatağımı atayım. Yüzde de ondan. Torç vereyim mi?
Sen şuraya koy yatağını.
Şuraya katsana.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar bir de Sil Seviyor diye bir oyun çektik ama hiç görüntüleme, abone, like yok. Ama akşam baktık 11 like'tan 14 like'a geldi. 11 aboneden 14 aboneye geldi.
Kır yatağını. Şimdi çekil oradan.
Bir de
<clears throat>
ben de
Ya bak oğlum. Bir dakika arkadaşlar.
arkadaşlar bekleyin.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<clears throat>
Çekil oradan. Devam ediyoruz. Madendeydik en son. Arkadaşlar bu video kısa geçebilir. Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar herkes yani toplandı buraya yine. Birazdan bitebilir belki de. Değil mi Mehmet? Herkes toplandı o yüzden.
Çok indik abi. Biz nasıl gideceğiz?
Çok mu indik?
Bayağı bir.
Oha. Arkadaşlar bakın. Çok inmişiz. Tamam. 11 dakika olsun. Videoyu kapatayım. Oha. Ne kadar onunu.
Lag mı var lan?
Ne?
Lan gitsene.
Duruyorum.
Ay ben tamam. Ne yapıyorsun abi? İki canım.
Videoyu böyle bitireyim dedim.
Al şimdi nasıl bulacağım ben?
Gel madende.
Hı.
Oradaydık. Hı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar ve 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.